Düğün yapıldığı zaman yemek yapmak haktır. Evet, haktır. Sünnet-i müekkededir. Düğün yemeği vermek. Velev bir şartı. Bir koyun kes hiç olmazsa diyor, başka gücün yetmezse. Ama gelenler çok olsun diye 1000 kişilik yemek yaptın. Helal olsun, yedir kardeşim. Bazıları diyor ki ya niye 1000 kişilik yemek yapıyor? Ya elleme ya, sünnet bu ya. Allah Allah. Müslümanlar bir araya geldiği zaman kalpleri sevişir. O sen adamın düğün elle olur, bayram elle olur. Senin düğüne birçok adam geldi mi? Elhamdülillah. Ne kadar sevinirsin, uçarsın sevgiden. Ama kimse gelmedi mi? Allah nasıl üzülürsün değil mi? Müminler birbirlerini sevgide de sevgi günü, memnuniyet günlerinde de gidecekler. Onun sevgisini, şeysini artıracaklar. Üzüldüğü günlerinde de gidecekler. Mesela cenazesine katılacaklar. Onun hüznünü paylaşacaklar. Müslümanlık bu. El müminu ahul mümin, müminin kardeşi. Böyle her vesileyle birbirlerine yardımlaşacaklar. İşte düğün yapınca da bir velime, yani düğün yemeği ver diyor peygamber. Ama bir ay sürsün, yo diyor peygamberimiz. El velimetü, evet, evlendiğin zaman yemek vermek evvel yemin hakkun, bir gün haktır. Evet, bu batıl değil. Yani sabit bir emirdir. Sünnet-i müekkededir. Bakın dikkat, müekkede hiç vazgeçilmez bir sünnettir. Sünnet-i müekkededir. Ve sani maruf. 2 gün yemek yedirmek yedir maruftur. Bilinen bir sünnettir o da. Evet. Tirmizi'de de bir gün yemek vermek hakkun ve sani sünnet. İkinci günde sünnettir. Vel yevmü salis süm'a ve riya. Evet, Peygamber bu şimdi okudum hadiste 3 gün yaptın. Evet, o ya Arif 3 gün ne yemekler verdi filan diye konuşsunlar diye, işitsinler bunu diye ve riya, riyadır, riyadır, gösteriştir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yemeğimi görsünler, ben kimmişim, nasıl zenginmişim, neler yapıyormuşum diye. Böyle değil kardeşim. Peygamberin sünneti diye, Peygamberin sünneti diye yedir, gelenleri memnun et, sen de düğün yemeğine git. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzâ du'itum ilel velimeti ve lem yucib, sizden biriniz Müslüman yemeği, şimdi bahsedeceğiz detaylarını, davet edildiği zaman eğer gitmezse, felem yucib, gitmezse, icabet etmezse, özrü yok, bir şeysi yok, gitmezse, evet, Mescidimize de fela yakrabenne mescidine, camimize de gelmesin diyor. Yanına bile gelmesin diyor. O kadar kızıyor Peygamberimiz. Müslüman düğün elle olur, bayram elle olur. Sen gitmezsen adam sevinir mi? Sen yaptığın zaman o gidecek, o gidiyor, sen gideceksin. Böyle müminle kaynaşacak, kaynaşma sebebi olur düğün. Velime buna derler. Evet ama böyle herkes duysun neymiş, ne yemekler yedirdi ya, ne kadar. Övünmek için değil, herkes duysun diye değil, peygamber sünneti diye. Onun için Anadolu'muz bizim, ben ırkçı değilim ama bizim Anadolu'muzda benim çocukluğumda, şimdi artık işler değişti. Şimdi hep Avrupa'yı taklit ediyoruz. Mesela Cuma günü guslederek camiye gitmek 10 gün silinmesi. Onun için düğünleri gün Cuma akşamı gecesine rastlatıyorlardı. Cuma günü tabii eşler birleşecekler. İkisi de yıkanacak. Hem eşin yıkandığı için çift sevap kazanır erkek diyor Peygamberimiz. Cuma'ya gecesi yıkanmak da bu müjdeyi almaya sebeptir. Memur olanlar sabahleyin, işçi olanlar sabahleyin yıkansa da böyledir. Ama en güzeli boy abdesti aldıktan sonra hiç dedikodu yapmadan, günah işlemeden camiye boy abdestiyle gidip cumayı öyle kılmaktır. Ama işte memur, işçi ve işte bundan kazansın diye düğünler hep cuma gecesinde yapılırdı. Benim çocukluğumda öyleydi, biliyorum, bizim memlekette öyleydi. Şimdi pazar günü çevirdiler. Yani pazar günü yapılan düğünler şeydir demiyorum. Öyle bir şey söylemiyorum. Ama böyle bir müjdeye ermek için adet öyleydi bizim memlekette. Evet, yaparsa güzel olur. Cuma gecesi birleşmeden dolayı yıkanılır ve bu sevap kazanılır. Evet ama pazar günü evlenebilir tabii, orada bir şey demiyorum. Evet, böyleydi adet. Şimdi efendim düğün yemeği çok sürmemeli. Onun için Anadolu'da Perşembe gün tam, çarşamba gün tam, salı günde öğleden sonra başlarlardı yemeğe. 2,5 gün, 3 gün yapmazlardı. Benim bildiğim adet böyleydi memleketimizde. Evet, çok yaparsanız gösteriş olur, riya olur. İyi görmüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen benim kim olduğumu anlasın bu millet diye gösteriş için, övünmek için yapmayacaksın. Öyle diyor Peygamber. Bu övünmeye girer diyor. Evet ama bazı alimler böyle bir şey yoksa insanlara yemek getirmek kötü olmaz filan diyen de var da ama fetva böyle efendim, böyle efendim. Üç gün riya şeydir diyor. Sünnette okuduk. Sümadır, riyadır, gösteriştir diyor. 3 gün tamamlama, 2,5 gün, bir gün, 2 gün, 2,5 gün. 3 gün olmayacak diyor. Evet. Şimdi düğün yemeği ne zaman yapalım? Nikahtan önce mi yapalım? Nikahtan sonra mı yapalım? Bu konuda da böyle şey yok, tahdit yok. Nikahtan önce de yapabilirsiniz. Gerdekten önce de yapabilirsiniz. Gerdekten sonra da yapabilirsiniz. Bu düğün yemeği herkese Ben işte elhamdülillah nesil yetiştirmek için Peygamberin sünnetini yerine getirdim. Bu saadette duysunlar, Müslümanlar bir araya gelsinler. Önce de olabilir, sonra da olabilir. Ahmed İbni Hanbel, Ebu Davud, Nesai, Züheyr bin Osman'dan nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Keza Hazreti Hasan'dan nakledilmiş. Keza Ebu Hureyre'den, Abdullah Mesud'dan nakletmiş. Böyle bir şey. Vel velimetü hakkun, gene aynı mahalde bir hadis-i şerif. Onu da okuyayım efendim. Melime düğün yemeği haktır. Evet, sabittir dinimizde. Femen lem yücib, evet, kim gitmezse fakat asallâhe ve rasûlehu, Allah'a ve Resulüne isyan etmiş olur. Düğün yemeğine gitmeyen mazereti yokken. Evet, Ebu Davud'da Abdullah Ömer'den İze du'iye ahadukum aha ize dea ahadukum ahahu fel yucib. Evet, kâne ev gayru. Evet, bu gitsin diyor ona Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gene böyle bir yemeğe giderse feicibu, icabet ediniz. Buhari Müslim'de Ebu Hureyre'den hakkul müslim alel müslim hamsun. Müslümanın Müslümanın üzerinde haklarından birisi de nedir? Reddü selam, selam verene cevap vermek ve iadetül meriz, hasta olduğu zaman ziyaretine gitmek, geçmiş olsun diye. Ve ittiba'il cenaze, vefat ettiği zaman cenazesine gitmek ve icabetü dave, düğün daveti yaptığı zaman bir yemek daveti, ona icabet etmek Müslümanın Müslüman haklarındandır. Ve teşmitül atiz <laughs> diye hep hapşırdı. Hapşıran adam elhamdülillah diyecek. O da yerhamükallah, Allah sana merhamet etsin diyecek. Hep dua eder böyle. Müslüman Müslümana dua edecek. O da şimdi insan böyle hapşırınca ne kadar rahatlıyor. Elhamdülillah diyecek. Elhamdülillah demedi mi hakkı yok diyorlar. Diyeceksin ya, rahatladın çünkü hapşırdın. Öyle. Bu Müslüman Müslüman haklarındandır. İşte burada düğün davetini kabul etmek de Müslüman haklarındandır. Evet ama davet edilmedi. Adamın gücü yok. Adamın gücü yok. 40 kişilik yemek yapmış. 400 kişi gitti. Hemen dakale ala gayri davetin. Evet, davet etmeden gitti. Adam gücü 40 kişilik. Gitti. Evet, dakale sarikan ve harace mugiran. Hırsız girer, şeyci olarak çıkar, yağmacı olarak çıkar gider diyor. <laughs> Yani yemek yemek için değil, Müslümanı memnun etmek için gideceksin. Ya yemek bile yedirmez demeyeceksin. Evet, tebrik et ama Bir adam çağıramıyor, imkanı yok. Sen o zaman davetsiz gitme. Davetsiz gitme efendim. Öyle diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evet, düğün konusunda israftan da kaçınacak. Hele yemek artıklarını kesinlikle kesinlikle çöpe atmayın. Lütfen. Çöpe atılırsa İstanbul'un çöpe giden yemek artıkları, ekmek artıkları bir hesapla sabit Sudan milletini doyururmuş. Bunu uzmanlar söylüyor. Fakirlik sebebidir efendim. Leyin şekertüm le ezidenneküm. Evet, Kur'an'da ayettir. Eğer Allah'ın nimetlerine şükrederseniz vallahi billahi artıracağım. Ayet böyledir efendim. Ama Allah'ın nimetlerine şükretmezseniz elhamdülillah şükür ama nimetini horlamak nankörlüktür. Nimeti yerinde kullanmak şükürdür. Şükürdür. Evet, bir yemeği çöpe atmak, bir yemek artığını, et artığını vesaire yemek artığını çöpe atmak nankörlüktür, horlamaktır, hor görmektir. Ve in kefertüm, evet alt tarafı ayetin öyle, nankörlüktür. O zaman fakirlik sebebidir. Ben siyasi konuşmuyorum efendim. Dini hükümler açıklıyorum. Eğer bu israftan biz vazgeçmezsek, yemek artıklarını, mesela sofraya çocuk düşürüyor, at diyoruz. Ya hanımefendi, o sofrayı temizleyen sen değil misin? Niye alışmasın? Niye alışmasın? Yere düştü. Ya <laughs> işte bu zihniyet, yere düşen yenmez. Yahu temizlemedin mi sofrayı? Evet, israf sebeplerinden arz etmek istiyorum. Onun için söyledim. Evet, sakın yemeyeceksen köpeğe ver, kediye ver, hayvana ver ama çöpe atma. Yoksa fakirlik sebebidir. Fakirlik sebebidir. O zaman asgari ücret yetmez. Kaç para olursa olsun. Maaşlar yetmez. Evet. Elinizden alır rızkınızı diyor şeyde, Kur'an-ı Kerim'de öyle efendim. Aman bu israf işine çok dikkat etmeli. Düğünlerde de şimdi tabii koronavirüsü dolayısıyla da la tulku beydikum ile tehlike, kendinizi tehlikeye atmayın, Allah'ın emridir. Bunun şakası yok yani. Cumhurbaşkanı da hastalıyor, bakanı da hastalıyor, müdürü de hastalıyor, garibanı da, genci de, ihtiyarı da bile bile öyle diyor Peygamber, bir yerde salgın hastalık varsa oraya girmeyin. Salgın hastalıklardan dışarı çıkmayın. Yani bulaştırıcı olmayın diyor. Peygamber emri bu efendim. Evet, onun için buna dikkat edeceğiz. Düğünlerde bunda dikkat edeceğiz. Temaslarımızda da buna dikkat edeceğiz. Evet, dinimizin emirlerini yapacağız. Cenab-ı Hak cümlemizi tevfik-i samadiyanizden ayırmasın inşallah. Şimdi.